Herkese merhaba. Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncusundan, Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun ailesinden de sizleri her zaman yeni görüntülerle e, bilgilendiriyorum. Şimdi size Sıla Türkoğlu biliyorsunuz. Üç kız kardeşler. Küçüğü Sıla Türkoğlu. Şimdi size e, Sıla'nın büyük ablasından bir paylaşım geldi. Ailesinde hayat arkadaşının doğum gününü e, kareler paylaşarak kutlamış oluyor. Evet arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Sıla Türkoğlu büyük ablası benzerliği çok ve her zaman da ailesine değer veren güzel bir aileye sahip biliyorsunuz Sıla Türkoğlu. İşte görüntülerde de görüyorsunuz güzel ailesi ve çocukları, teyzelerini de çok seviyorlar bu arada.